Allah'ın en sevmediği adam kibirli adamdır. En sevmediği adam. Niye kibirleniyorsun? Niye kibirleniyoruz? Çok yakışıklı, çok güzel. Ulan bir sivilce diyor, bir sivilce yeter. Burada bir tane çıktı mı işim bitti. Bir yüz felci geçirirsin, Allah korusun. Ne yakışıklılığı? Ben de yakışıklıydım. Saç kalmadı kafada. Neden Allah kibirleri sevmiyor? Güzellik desen geçici. Bir hastalığa bakarsın. Çok zenginim ben. Çok zenginim ben. Çok param var. Şu dünyadaki bütün zenginleri bir yere toplasan Karun'un onda biri etmez. Bütün zenginlerini toplasan. Karun. Hiç okudun mu Karun'u Kur'an'da? Anahtarlarını diyor, anahtarlarını. Hazinesini demiyor. Hazine odalarının kapı anahtarlarını diyor. Bir grup adam taşıyabiliyordu develerle böyle. Orada geçen kelime en az diyor 10-20 kişi, üstü de olabilir. Altı yok ha. Öyle bir gramer kelimesi geçiyor orada. O kişileri anlatan o gramer orada sayı yok ama onun diyor eşittir manası siga çekimi. Arapça bilenler bilir, emsile. Oradaki kelime en az 20-30 kişiden bahsediyor. Hazinenin anahtarlarını. Hani zengindin? Hani zengindin? Nerede Karun? Nereye gitti peki? Miras bırakabildin mi malını evlatlarına? Nereye gitti Karun? Allah onu yerin dibine batırdı. Ona bir ilim öğretti Allah. Simya ilmini öğretti. Tuttuğunu altın yapıyor herif. Nasıl bir ilimse işte. Ulan bir bilsek öyle bir şey değil mi? Bak hepinizin hoşuna gitti. <laughs> Para deyince zaten akan sulardır ya. Allah bizi ahiret sevdalısından eylesin. Onu yerin dibine bak. Efendim çok alimim ben. Ben süper bir alimim yani. Çok büyük ilmim var. Tefsirler, hadisler. Öyle böyle de değil ha. Şurada ayağın kayar, bir düşer, başını çarparsın. Bir ateşli hastalık geçirirsin. Adını unutursun, adını. Kendi pisliğini yiyecek hale getirir Allah adamı. Ne kibri ya? Başka ne kaldı?